Bir gün başta Ebû Zer radıyallahu anh olmak üzere muhacirlerin fakir olanları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle dediler: Ya Resulallah, varlık sahipleri yüksek dereceleri ve daimi nimetleri alıp gittiler. Çünkü onlar da bizim gibi namaz kılıyor, bizim gibi oruç tutuyor, onlar sadaka veriyor, biz veremiyoruz. Onlar köle azat ediyor ama biz edemiyoruz. Sahabeleri dinleyen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların gönlünü şu müjdesiyle aldı: Ben size bir şey öğreteyim mi ki onunla sizi geçenlere yetişir, sizden sonrakileri de geçersiniz. Hem hiçbir kimse sizden daha faziletli olamaz. Eğer ki sizin yaptığınız gibi yapmış olsunlar. Her namazdan sonra otuz üçer kere Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber derseniz tamamı doksan dokuz eder. Yüzün tamamında da La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir derseniz günahlarınız denizin köpüğü kadar da olsa affolunur. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayete göre eşi Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ın bir ara evdeki el değirmenini çevirmekten eli kabarmıştı. Bir hizmetçi istemek üzere Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş fakat onu bulamamıştı. Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya dileğini söyledi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelince Ayşe radıyallahu anha, Fatıma radıyallahu anhanın geldiğini haber verdi ve isteğini anlattı. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam bize geldi. Yatağımıza yatmıştık. Kalkmaya davranırken bize kalkmayınız buyurdu ve ikimizin arasına oturdu. Sonra Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, İyi dinleyiniz. Sizin benden isteğiniz, esir hizmetçiden daha hayırlı bir şey öğreteyim mi? Yatağınıza girince otuz dört defa Allahu Ekber, otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah dersiniz. İşte bu zikirler size hizmetçiden hayırlıdır.
Onlar hep hakkı, hakikati, ebediyeti düşündü. En büyük fazileti onu bildiler. Yoksa isteseydi sevgili kızına bir hizmetçi değil, birkaç hizmetçi verirdi. Fakat onlar hep ebedi saadeti düşündüler. Onlar Allah dediler, ahiret dediler. Zikrin manası, Allahu Teala'nın yüceliğini methü sena etmek, maksadıyla dilden ve gönülden gelen güzel kelimelerle anmak demektir. Masivayı kalpten çıkarmak, Hakk'ın zikrini kalbe yerleştirmek, ondan bir an gafil olmamaktır. Zikir dinimizin emri, imanın alameti, ibadetlerin beyni, aklın nuru, kalbin cilası, ruhun hayatı, gönlümüzün miracı ve her derdin ilacıdır. Bir hadis-i şerifte zikrullah kalplerin şifasıdır buyruluyor. Zikir nurdur, zikrullahla meşgul olanın içi nurlanır. İç nurlanınca hikmet husule gelir. Zikrullah, kulu gafletten koruyan manevi bir zırhtır. Her ibadetin belli bir şartı olduğu halde zikir için hiçbir şart yoktur. Ayakta, oturarak, yatarak bile zikretmek caizdir. Zikir yaparken abdestli olmak en faziletlisi olduğu halde abdestsiz olarak da yapılabilir. Allahu Teala ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır: Allah'ı çok çok zikredin, ta ki umduğunuza kavuşabilirsiniz. Dünyada da ahirette de muvaffakiyetlere, saadet ve selamete eresiniz. Bir şeyi çok seven onu dilinden düşürmez. Zikrullah Allah sevgisini tahrik ederek sonsuz bir şevk verir. Zikrullah'la kalpler arınır ve sükun bulur. Ra'd suresinde buyurulmuştur ki, onlar o kimselerdir ki iman etmişlerdir ve kalpleri zikrullah ile mütmain olmuş, sükun bulmuştur. İtminan, yerleşip sabitleşme demektir. Hiçbir şek ve şüphe bulunmayacak şekilde Allahu Teala'ya yakinen inanma zevkine ermektir. Her türlü korku ve hüzünden sarsılmayacak şekilde emniyet elde etmektir. Bir kalp huzuru ancak ve ancak zikrullah ile husule gelir. Ra'd suresinde buyurulmuştur ki, çok iyi bilin ki kalpler ancak zikrullah'la itminana kavuşur, huzur bulur.
Onun fevkinde bir şey talebine imkan olmadığından kalpler zikrullahla mütmain olur, sükûne erer. Allahu Teala ayeti kerimesinde zikrullahı teşvik buyurarak zikrullah ile meşgul olanları methu sena etmiştir. Nur suresinde buyurulmuştur ki, öyle erler vardır ki onları ne bir ticaret ne de bir alışveriş zikrullah'tan alıkoymaz. Şurası unutulmamalıdır ki ahiret kazancı ve ahiret zenginliği dünyadan çok daha hayırlıdır. Dünya kazançlarının faydaları ömürle sona erer. Dünyada kazanıp ahirette iflas etmek akıl kârı değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde zikrullah'ın fazilet ve meziyetini şöyle beyan buyurmaktadır. Kıyamet gününde Allah katında en faziletli kul, dünyadayken Allahu Teala'yı çok zikretmiş olandır. Allahu Teala her şey için bir sebep yaratmıştır. Muhabbetullah'ın husulüne sebep de zikrullah'tır. Onun sevgisine nail olmak isteyenler zikrullah'a devam etmelidirler. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.